Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, videoma hoş geldiniz. Uzak Şehir videosuyla analiziyle karşınızdayım. Uzak Şehir dizisinde bakalım önümüzdeki bölümde bizleri neler bekliyor olacak. Sizler Uzak Şehir dizisinin hiç bitmesini isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterelim. Tabii ki de bugünkü videomuzda Uzak Şehir dizisinin reytinglerini değerlendireceğiz. Dizimiz herhangi bir şekilde erken final yapar mı? Bunu konuşacağız arkadaşlar. Sizler peki Uzak Şehir dizisinde en beğendiğiniz karakter kim? Onu da yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Detaylar geldikçe de zaten diziyle ilgili paylaşmaya devam edeceğim. Reytinglerimize baktığımızda gayet iyi durumda olduğunu görüyoruz. Gerçekten pazartesi günlerinin vazgeçilmezi haline geldi diyebiliriz. Peki arkadaşlar, dizimizin e, önümüzdeki sezon devam kararı var mı? Tabii ki de şu an bunu konuşmak için erken arkadaşlar, biliyorsunuz e, dizimizi önümüzdeki bölümlerde Aybüke Pusat'ın da dahil olması bekleniliyor. Dediğim gibi Aybüke Pusat Teşkilat dizisinden gönderildi biliyorsunuz. Yaptığı bir Instagram paylaşıyla gönderilen Aybüke Pusat'ın Uzak Şehir dizisine gelişi bakalım reytinglerde nasıl bir etki yapacak. Bundan sonra konuşulacağını düşünüyorum. Detaylar gelir gelmez paylaşacağım. Yorumlarda sizler de fikirlerinizi belirtirseniz sevinirim. Sağlıcakla kalın.